Peki ideal gazların özelliklerinden bahsettik. Bir gazı yüksek sıcaklıkta, e, olursa, düşük basınçta olursa ve düşük molekül ağırlığında olursa bu gaz ideale yaklaşıyordu. Ama bizim aslında doğada bildiğimiz ideal gazlar yok. İdeal gaza yakın olma durumu var sadece. Biz gerçek gazlarla aslında muhatabız. Peki gerçek gaz ideal gazın tam tersi ise o zaman bir gazın koşulunu tam tersine, e, yüksek basınç, yüksek basınç, düşük sıcaklık ve yüksek molekül ağırlığında bulundurursam eğer ve, e, moleküller arası çekim kuvveti eğer fazla olursa bu gazın gerçek gaz olduğunu söylüyoruz. Yani üstündeki baskı fazla olacak. Molekül ağırlığı fazla olacak. Hantal olacak yani. Bir gaz bu şekilde gerçek gaz oluyor. O zaman onlar da P V N R T evet kullanamıyoruz. Peki bu grafikler önemli. Ee, belki bu sene böyle bir soru gelebilir. Bu grafiklerin anlamı ne? İdeal bir gaz için P V R T oranı daima birdir. Biz onu böyle kabul ederiz. Ve bu gazın cinsinden cinsine değişen bir kavram değildir. Mesela bir soruda öyle bir şeye denk geldim. Diyor ki gazın cinsine göre değişir mi? Hayır, alakası yok. İdeal bir gazsa bunun oranı daima birdir. O yüzden birin denk geldiği yer ideal gazı simgeler. Demek ki bu çizgiler ne kadar eğer bire denk gelirse, yaklaşırsa o zaman daha idealdir. Ben bu durumda baktığımda X'in o zaman daha ideal bir gaz olduğunu, Y'nin ideallikten biraz daha uzaklaştığını, Z'nin ise birden çok saptığı için artık idealden uzaklaşıp iyice gerçek gaza döndüğünü söyleyebilirim. Peki ben bunların M A'larını nasıl kıyaslarım? Şimdi M A düştükçe ideale yaklaşıyor, M A arttıkça gerçeğe yaklaşıyor. O zaman gerçek olanın M A'sı daha büyüktür. M A'larını kıyaslarsam Z büyüktür, Y büyüktür, X diyebilirim M A'larını. Peki bunların şeylerini sıralarsam, M A'ları birbirine yakın olursa neye göre karar vereceğim? Hidrojen bağı yapıp yapmadığına göre. Eğer hidrojen bağı varsa moleküller arasında bu moleküller arası çekim kuvvetinin fazla olacağı anlamına gelir. O zaman demek ki gerçeğe daha yakındır. Yani London varsa ideale daha yakındır, hidrojen bağı varsa gerçeğe daha yakındır şeklinde yorum yapabiliriz. Peki bu grafiğe bakıyorum. Bu grafikte de bu sefer sıcaklıkları kıyaslamayı istedik. bire en yakın olan T bir. O zaman ideal olan koşul burası, gerçeğe daha yakın olan kısım burası. Peki ideal gazın koşulu neydi? Yüksek sıcaklık. Eğer bir gazın sıcaklığını yükseltirsem ideale yaklaşır. O zaman demek ki ideal olan sıcaklık demek ki bundan daha yüksektir. T bir T ikiden daha büyüktür. Eğer bunları yorumlamanızı sizin isterlerse bu şekilde yorumlayacaksınız. Hangi koşulda sıcaklığı daha fazladır? Hangisinde ideale daha yakındır? Falan gibi sorularda yapacağımız, yorumlayacağımız grafikle ilgili olan kısım burası.
Ee, bir Joule-Thomson olayı vardı. Joule-Thomson olayı nedir? Genleşen gazların, e, daha doğrusu önce sıkıştırılmış sonra genleşen gazların e, aniden sıcaklığının değişmesi olayına biz Joule-Thomson olayı diyoruz. Ve bu Joule-Thomson olayında soğuyan gazlarla biz ilgileniyoruz. Çünkü bir şey ısıtmak kolaydır ve bu soğuyan gazlar bizim için soğutucu akışkandır. Soğutucu akışkanlar nerede kullanıyoruz biz bunları? Buzdolabı, klima, derin dondurucularda kullanıyoruz. İşte nedir mesela? Ee, onların soğutulması, bisiklet sibobunda soğuma, pompada sıkışan gazın ısınması. Bunların hepsi Joule-Thomson olayıyla açıkla, açıklamaya çalıştığımız şeyler. Çünkü aniden genleştikçe normalde sıcaklığı aynı gitmesi gerekirken aniden sıcaklığı değişiyor. O zaman biz bu gazları kullanım alanlarına göre ayırıyoruz. Soğutucu akışkanlardan bahsettim burada özelliklerinden ama ben asıl bahsetmek istediğim şey bu üçlü faz diyagramı. Üçlü faz diyagramında tanıdık bir şey T Y T'de de var. Nedir bu? Şu bölme, burası katının olduğu bölme, şurası sıvının olduğu bölme. Biz normalde T Y T'de burayı komple gaz diyorduk ama aslında maddenin üç, daha doğrusu dört fazı değil, tam tersine beş fazı var. Neyi dahil ediyoruz A Y T'de? Buhar fazını. Sarıyla yazmış olduğum yer buhar fazına aittir. Buradan sonrası aslında gaza aittir. Peki bu A ve B noktalarının ne özelliği var? A noktası katının, sıvının ve buharın aynı o anda olduğu nokta olduğu için üç A T M ve eksi otuz iki derecede şöyle alayım. E, bu katısı, sıvısı ve buharı aynı anda bulunur. Fakat burada benim asıl dikkatimi çeken B noktası. Nedir bu B noktası? Şimdi B noktası şöyle. Kritik sıcaklığı tanımlayalım. Kritik sıcaklığın mantığı şu. T K ile gösteriyoruz ve kritik sıcaklık buhar fazında olup da sıvılı sıkıştırıldığında sıvılaşan maddeler buhardır. Eğer sıkıştırıldığında sıvılaşmıyorsa ise bu gazdır. Mesela bir maddenin kaynama noktasını biliyorum. Kaynama noktasını biliyorsam kaynama noktası ile kritik sıcaklığını, daha doğrusu kaynama noktasından önce maddem sıvı. Kaynama noktası ile kritik sıcaklığının arasında buhar, kritik sıcaklığının üzerinde ise gerçekten gaz fazındadır. Ve buhar fazındaysa bu sıkıştırıldığında sıvılaşabilir. İşte bizim soğuk e, sıvılaşabilir. Bizim soğutucu akışkan dediklerimiz buhar fazında koruduklarımızdır. Buhar e, fazını geçer de gaz fazına gelirse o zaman sıkıştırdığım zaman sıvılaşmaz. Bir şeyi sıvılaştırmak istiyorsam öncelikle kritik sıcaklığın ve kritik basıncın olduğu konuma getirmem lazım. Bu gaz için Kritik basınç beş A T M'de, A T M iken kritik sıcaklık bakın yirmi derecedir. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bu gaz yirmi derecenin üzerindeyken sıkıştırıldığında sıvılaşmaz. Neden? Çünkü gaz fazına geçiyor. Bu gaz yirmi derecenin altındayken sıkıştırıldığında sıvılaşabilir. Bir kere bu. Sonra bu grafikle ilgili başka ne yorum yapacağım? Burası katı buhar dengesi, yani süblimleşme ile ilgili olan denge. O zaman ben şu üç A T M'ye kadar süblimleşme sağlayabildiğimi, üç A T M'nin sonrasında bu maddenin süblimleşmediğini söyleyebilirim. Başka? Burası sıvıdan buhara geçme, yani kaynama. O zaman A, B bu şu noktaların kaynama ya da e, yoğuşma noktasına ait bir nokta olduğunu söyleyebilirim. Mesela bu grafikte basınç arttıkça kaynama noktası artarak ilerlemiş bu grafik için. Her madde için ayrı ayrı çizilir çünkü spesifik bir grafiktir bu. Bu madde için bakın basınç arttıkça da şurası katıdan sıvıya, yani bu donma ve erimeyi temsil eder. Katıdan sıvıya, sıvıdan katıya geçme eğrisi bu da. Burada basınç arttıkça da ne olmuş? Geri geri geliyor sıcaklık. O zaman ne olur? Basınç arttıkça donma noktası bu grafik için düşmüş. Grafikten grafiğe değişebilir ama bu grafik için asıl yorumlamamız gereken burası. Peki ben soğutucu akışkan olarak buzdolabında kullanmak istiyorum. Ne yapacağım? Size birden fazla eğer bu şekilde grafik verirler, yorumlatırlarsa hangisi soğutucu akışkan olarak kullanılır derlerse anahtarınız şu. Yüksek kritik sıcaklık, düşük kaynama noktası. Mesela ben kritik sıcaklığının bunun yüz derece olduğunu söyledim. İki tane grafik verdim. Hangisini soğutucu akışkan olarak kullanabilirim derse kesinlikle hangisini kullanırsınız? Yüksek kritik sıcaklık, düşük kaynama noktası olacak şekilde o zaman bunu kullanmayı tercih edebilirim. Yani ama kaynama noktasının da diğerine göre daha düşük olmasına lütfen dikkat edin. Soğutucu akışkanlar ucuz ve kolay bulunmalı, uygulanabilir basınç altında sıvılaşmalı ve zararsız olmalı. Ee, bunun için en çok amonyak kullanılmış zamanında, kritik sıcaklığı yüksek olduğu için e, ve oda koşullarında buhar halde olduğu için, ama son zamanlarda e, sağlığa zararlı olması açısından çok da tercih edilmiyor. E, o yüzden bu grafiğin anlamını bilirseniz çok çok iyi olur. Ne zaman kritik sıcaklık, ne zaman e, ne zaman buhar, ne zaman gaz olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi sorularda şöyle bir şey verebiliyor bu arada. Kaynama noktasını vermiş, kritik sıcaklığı vermiş, T K diye veriyor.
Ee, bunların işte mesela atıyorum ki burası on derece, burası yirmi derece salladım. Diyor ki bana on beş derecede bu madde hangi fazdadır? on beş derecede kaynama noktası ile kritik sıcaklığın arasına denk geldiği için bu buhar fazındadır. O zaman on beş derecede buhar fazındadır ve sıkıştırıldığında sıvılaşabilir. Ben bunu biliyorum, tamam. Ama bazen sorularda tuzak olsun diye tam tersini şöyle veriyor. Şu on beşi bir sileyim. Kritik sıcaklığı buraya, kaynama noktasını buraya veriyor. O zaman öğrencinin biraz kafası karışabiliyor. İsterseniz bolca vaktiniz var A Y T'de. Bu şekilde kaynama noktası kritik sıcaklık. Çünkü adım adım gidiyor. Hani hal değişim sıcaklığı gibi şu şekilde adım adım gidiyor. Biz buradan sıvıdan gaza geçiyor diyorduk ya, demiyoruz artık. Ne diyoruz? Belli bir kritik sıcaklığa kadar buhar fazında, sonra gaz diyoruz. Adım adım gitmeniz açısından önce kaynama noktası, sonra kritik sıcaklık diye yazarsanız daha kolay karar verebilirsiniz. Lütfen onların hangisinin hangisini verdiğine dikkat edin. Ee, gazların su üstünde toplanması. Bu da en çok nefret edilen şeylerden bir tanesi. Çünkü buhar basıncı bir türlü anlaşılamıyor. Buhar basıncı demiş olduğumuz kavramın kendisi zaten bir basınç. Kendisi basınç olduğu için buhar basıncına neler etki eder dediğimde sürekli bana pistonu aşağı ittirirsek basınç, buhar basıncı artar şeklinde bir şey, bir yorumla geliyorsunuz. Ama buhar basıncı sıcaklıktan, madde cinsinden ve safsızlıktan etkilenir. S M S, şurayı görüyor musunuz bilmiyorum. S M S. Buradaki S M S buhar basıncına ait. Ee, sıcaklık artarsa buhar basıncı artar. Safsızlığa göre zaten koligatif özelliklerde bahsetmiştik falan falan. Şimdi burada asıl anlatmak istediğim benim ne? Burada pistonlu bir kabın içerisinde Y sıvısı var ve Y gazı var. Şurada da belli bir miktar tabii ki de basınç oluyor. Dış basıncı eşit olacak şekilde. Buradaki toplam basıncın ben kime ait olduğunu söylüyorum. Sadece Y'ye değil. Burada sıvısı varsa mutlaka burada buharı da vardır. O yüzden P X buharı şeklinde söyleyeceğim. Yani ikisinin toplamına eşit. Ve buhar basıncı bu üçü değişmediği müddetçe sizin pistonu aşağı ittirmenizden ya da pistonu yukarı çıkarmanızdan kesinlikle etkilenmiyor. Neden? Sebebi de şöyle. Eğer pistonu aşağı ittirirsem Y sıkışacak, tamam. Pistonu aşağı ittirirsem Y'nin basıncı artar. Ama buradaki X buharı halinde bulunanlar aynı dengedeki gibi. Ee, şöyle X buharı ve X sıvısı diyeyim. Siz burada basıncı arttırırsanız ne yapacak? Hemen sıvısına dönüşecek. Yani ekstra bir sıvılaşma olacak. Niye? Çünkü basıncını sabit tutmak için gidebileceği, kaçabileceği bir yer var. Diyor ki ben hiç niye sıkışayım? Sıvılaşırım, madde miktarımı azaltırım, basıncımı sabit tutarım diyor. O yüzden burada sıvılaşma gerçekleşeceği için buhar fazının kütlesi azalırken Sıvı fazının kütlesi artar. Bu sayede de mol oranını düzenleyebildiği için, denge halinde olduğu için de buhar basıncını sabit tutar. Tam tersine pistonu yukarı çıkarırsanız eğer de Y'nin basıncı azalacak. Kabul. Hacim artarsa basınç azalır. Bu sefer de ne oluyor? Buradaki X buharı serbest hale geçti. Çarpma sayısı azalmaya başladı. Basınç azalmaya başladı. Hemen ne yapıyor X? Devreye giriyor sıvısı. Diyor ki madem sen azaldın hemen sana destekte bulunayım ve ekstra buharlaşayım. O zaman ekstra bir buharlaşma olur ve buharlaşma sayesinde de buharın kütlesi artarken sıvının kütlesi azalır ve bunlar kendini dengede tuttuğu için buhar basıncı bakın yine sabit kalmış olur. İşte bu yüzden bu üçü bir değişmediği müddetçe sıvılaşabildiği ve ekstra buharlaşabildiği için mol sayısını sabit tutuyor ve basıncını da sabit tutuyor. Bu yüzden bununla ilgili yapacağınız olan işlemlerin hepsinde lütfen onu devreden çıkarın. Mesela e, burada ne verdim? iki yüz on santimetre civa vermişim toplamına. Toplam dediği şeyin içerisinde ne var? iki yüz onun içerisinde Y var, bir de X var. Diyor ki bana musluğu açacağım. Musluğu açarsam eğer toplamda V hacim, burada da üç V hacim, toplamda dört V hacmin içerisine yayılacak Y. Peki su buharı ne yapacak? Su buharı da hemen hacmi artmış pistonu yukarı çekmiş gibi düşünün. Ekstra sıvılaşacak, eksik molünü tamamlayacak, buhar basıncını sabit tutacak. O zaman burada tek değişen var Y. Bu tür sorularda buharı çıkarıyorsunuz, işlem yapıyorsunuz. Buharı sonra tekrar ilave ediyorsunuz. Çünkü buhar basıncı yaptığınız bu işlemlerde değişmedi. iki yüz onu aldım. P Y'yi bilmiyorum. Bunu vermiş buhar basıncını on. O zaman demek ki P Y başlangıçta iki yüzmüş. Ne oldu şimdi? İlk durum bölü son durum yapacağım. Y için. iki yüzdü. V kadar hacmindeydi. N R T'ydi. Yeni basıncı ne olacak bilmiyorum. dört V hacmi oldu. N R T dedim. Yeni basıncı ne oldu Y'nin? elli oldu. Tamam. Peki. Yalnızca bu kapta Y mi var? Hayır. Buhar basıncı benim buradaki hacimden etkilenmediği için size son andaki toplam basıncı sorduğunda yine Y artı X'in buharı diyeceksiniz. O zaman elli artı ondan altmış diyeceğim. Sakın ha toplamda iki yüz on var. iki yüz onu dahil edip işlem yapmayın. Çünkü buhar basıncı bunların hiçbirinden etkilenmiyor. O yüzden yapacağınız işlemlerde buhar basıncını çıkarın. İşleminizi yapın. Hacim azaldı, basınç arttı ya da tam tersi. Sonra toplam basıncı sorduğu için ilave edersiniz.
Ee, şimdi burada önemli olan şey şu ayrıntıydı. Şu ayrıntı önemli çünkü bunu yorum sorusu olarak sorabilirler. Kaldı ki M E B'in e, kazanım sorularında, M E B'in en son paylaşmış olduğu sorularda yine ben buna benzer bir şey gördüm. Kütlesi ne olur, kısmi basıncı ne olur falan filan gibi. Pistonu aşağı ittirdim, kimin basıncı artar, kimin basıncı azalır. E, bunlara dikkat edin. Yani sıvılaşabildiğini ve buharlaşabildiğini, bu üçü değişmediği müddetçe buhar basıncının değişmeyeceğini lütfen unutmayın. Sürekli aynı şeyi söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki e ama ben bunu ittirdim, niye buhar sıkışmıyor? Buhar sıkışınca gidecek yeri var. Y'nin gidecek bir yeri yok. O yüzden Y sıkışıyor. Burada tekrar hatırlatıyorum. Lütfen buradaki kritik sıcaklığın anlamını, ideale yaklaşmayı unutmayın ve gerçek gazlarla ideal gazın koşullarını birbirinden lütfen ayırın. Bir gazı yüksek sıcaklık ve düşük basınç koşullarına getirirseniz ideale yaklaştırırsınız. Bir gazı yüksek basınç düşük sıcaklığa getirirseniz de gerçeğe yaklaştırırsınız. Zaten bizim ideal gaz diye bir kavramımız aslında yok. Ama biz onların ideal olduğunu düşünerek hareket ediyoruz.